Hikayelerin hep böyle güzel başlangıçları vardır ya. Bence her hikayede bir güzel güzellik tarafı vardır. Her hikaye kendi içinde çok güzellikler besliyor. Yolculuk başarı usta. Bu anlamda bana belki de verdiği en önemli şey gerçekten dünya vatandaşı olmak. Başka bir gözle, başka bir algıyla bakmaya başlıyorsunuz dünyaya. Taşıyorsun da zaten. Hani o zaman gençlikte var ya, hani sağda solda biraz kas olsun diye taşıdığın zamanlar da oluyor yani. Ama mesela şey çok keyifliydi. Kamyonlar gelir, silolar vardır. Silolardan onlar belli bir süreçten geçtikten sonra depo çıkışını gerçekleştirir. Kamyonları falan çok yanaştırırdım ben. Şoförlüğüm de oradan geliyor zaten. Musalla taşında sizinle ilgili sordukları zaman aa, helal olsun dedirttirebiliyorsanız bence en büyük başarı hikayesi sonunda bu.
Merhabalar Secondmind T V izleyenleri. Bu hafta yine Hasan Usta'dayız ve konuğumuz bu sefer de AKER Genel Müdürü sevgili Sertan Akay. Hoş geldiniz.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Hoş bulduk, hoş gördük. Sizleri görmek ne güzel böyle.
Aynı şekilde.
Aynı şekilde karşılıklı. Sertan Bey, kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Tanıtayım, tanıtayım. Aslında tabii biz artık ihtiyar sayılırız Ozan Hocam, vallahi bildiğiniz gibi değil. Ben bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Isparta'da doğdum. E, aslında hayatımızın üçte birlik, üçte birlik değil hatta yarısı, <laughs> yarısı olmuş nokta, o kadar da değiliz. Yarısı orada geçti. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Isparta'da doğdum. Bütün ilk öğretim, orta öğretim, lise öğretimimizi orada gerçekleştirdik. Üniversite eğitimimde aslında biraz da zaruriyetler itibariyle Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde ilk girenlerdenim ben, Akdeniz Üniversitesi sonrasında. Orada devam ettik. Ondan sonra tekrar ikinci İşletme Fakültesi Anadolu Üniversitesi'nin Eksen Fakültesi'ne bitirdim. Akabinde de şu anda sizin öğrencinizim Marmara Üniversitesi'nde stratejik marka yönetiminde yüksek lisans yapıyoruz.
Estağfurullah.
Çok da keyifli gidiyor valla. Eğitim hayatı bu şekilde. doksan dokuz yılında da işte doksan üç yılında başladım ben iş hayatına. O zaman ikinci öğretimler olduğu için biz gece okumaya başladık, gündüz çalışmaya başladık. Öyle bir yolculukla doksan dokuzda da İstanbul'a geldik.
Bu arada şunu söyleyeyim Sertan Bey, hani biz genelde bu programda daha samimi olmaya özen gösteriyoruz. O yüzden hani beyleri, beyleri kaldırıyoruz.
Evet. Ben de böyle bir arada ara, ara, arada kaldım böyle.
Hayır, rahat rahat.
Ee, ya şimdi şu an bir firmanın genel müdürsünüz. Önemli bir firmanın genel müdürsünüz. Burada zaten olma sebebiniz o firmanın genel müdürü olmanız. Hayat hikayenizde zorluklardan o bir firmanın genel müdürlüğü noktasına kadar yükselmiş birisiniz. Uzun bir süre yurt dışında yaşamışsınız. Yurt dışında çok önemli tecrübeleriniz olmuş. Sizin yani işte ikinci öğretimde okurken gündüz çalışarak bazı şeyler olmuş. Şu an bulunduğunuz noktaya gelmenizdeki serüvenin başlangıcı neydi?
Vallahi serüvenin başlangıcı da un çuvallarını sayarak başladım aslında. Tam bir am- ambar memuru derler ya. Üstad işte doksan iki, doksan iki, doksan üç işte lise falan bitti. Üniversite hazırlık zamanları. Benim mesela krizlerle ilk tanışma dönemim de o zamandır. Ben ilk hayatımdaki ilk bildiğim, aklımın erdiği ergen krizimi doksan iki Körfez kriziyle yaşamış birisi. Kaç tane kriz gördük derler ya mesela artık bizde. Ben de geçen de saydım böyle on ikinci falan olmuş benim krizler. Rusya, Kazakistan, <laughs> Türkiye vesaire. Öyle. Ee, tabii onun öğretileri çok fazla. Bir de tek başınıza da geçirmiyorsunuz o süreçleri. Aslında iş hayatı işte bir ambar memurluğuyla başladı. Un fabrikasında.
İşte gündüzleri saat dört buçuk beşe kadar çalışarak sonra da gece Isparta Eğirdir arası falan böyle otuz beş kilometredir. Sabah gidiyoruz, sonra akşam okula gidiyoruz. Bazen babaannemde kalıyorum falan. Bazen Isparta annemlerin yanına geliyorum. Keyifli günlerdi tabii. Böyle başladı aslında. Hikayelerin hep böyle güzel başlangıçları vardır ya. Bence her hikayede bir güzel güzellik tarafı vardır. Her hikaye kendi içinde çok güzellikler besliyor. Benim kendimce güzel olan hikayemin o güzel başlangıcı da böyle başladı yani.
Yani aslında un çuvalı taşırken sıkıntıyı yaşıyor ya sayarken.
Sayarken. Evet.
Ben iyice ışığı açasyon <laughs> yapıyorum.
<laughs> Yani şeyden dolayı söylüyorum bunu. O zaman taşıma hakikaten çok zordu. O emekçilerin Allah sağlık afiyet versin onlara. Çok güzel günlerimiz vardı. Güzel de hatırlattın aslında, iyi oldu. Yad ettim onları da.
Yani hani derler ya, gençler şuna bakıyor. Ya adam bak orada genel müdür olmuş, şu şirketin sahibi, şu arabaya biniyor, şurada yazlığı var. Yani hiçbir şey başarı tesadüf değil. Bir emeğin karşılığı. O yüzden bu soruyu sordum. Yani hocam <laughs> farklı bir yere gitti ama un çuvalı taşımaya şey gibi oldu bu. Metin Akpınar Zeki Alasya filmi gibi.
Un çuvalı taşı. <laughs>
Bu arada şey ya aslında üstad taşıyorsun da zaten. Hani o zaman gençlikte var ya hani sağda solda biraz kas olsun diye taşıdığın zamanlar da oluyor yani. Ama mesela şey çok keyifliydi. Kamyonlar gelir, silolar vardır. Silolardan onlar belli bir süreçten geçtikten sonra depo çıkışını gerçekleştirir. Kamyonları falan çok yanaştırırdım ben. Şoförlüğüm de oradan geliyor zaten. Kamyon şoförlüğü de var yani. Eski manlar falan vardı üstad. Onları yanaştırdık falan.
Kırmızı uzun burun.
<laughs> Evet, kırmızı zumbur.
Ya, kırmızı uzun.
Yani çok keyifli güzel günlerdi yani. Tabii hayat her şeyi kendi döneminde ve kendi değerinde çok güzel yaşattırıyor insana. Ondan da güzel dersler çıkarılabilirse bence daha doğrusu keyifli bir süreç yaşıyorsun en azından.
Aslında şöyle, şimdi Z kuşağına bakıldığı zaman, Z kuşağı böyle sektöre girdiği zaman, şimdi Sertan Bey de sonuçta sektörün duayenlerinden, hep böyle hemen bir biz bir yerde başlayalım, işte yok müdür olalım, yok bilmem ne olalım. Aslında bu işin mutfağını bilmek çok çok değerli. Siz genel müdür olana kadar aslında birçok firmada çalıştınız, birçok şeyler gerçekleştirdiniz. Özellikle bizi dinleyen izleyicilerimiz açısından da satış danışmanı olan bir kişi genel müdür olmasını zaten görüyoruz ama bu nasıl mümkün oluyor? Aslında bunu açarsanız.
Ya hocam şimdi şöyle, aslında bunun bir tane yolu yok. Bence doğruya giden bir tane de yol yok. Baktığınız zaman ambar memurluğundan işte genel müdürlüğe uzanan bir otuz yıl. Ben otuz yıldır çalışıyorum, yirmi dokuz yıldır çalışıyorum. Belki de en iyi yaptığım iş benim çalışmak. Bana sorsanız arkadaş sen en iyi neyi yaparsın? Çalışırım derim yani. Kişilik özellikleri bu noktada şey hikayesi vardır yani, hep bir sıfırlarımız var hayatımızla ilgili. Ama o başına bir koyduğunuz zaman anlam değer ifade ediyor. Bence en sihirli olan şeyin başarılı değil de değerli bir insan olmak olduğunu düşünüyorum ben. Hayatımda hiç başarılı olmak için çalışmadım. Yani çok net bir şekilde bunu ifade edebilirim. Bazen zaruriyetler, bazen mecburiyetler, bazen hedefler, bazen istekler günün sonunda insanları çalışmakla ilgili motive eden işte araçlar gibi görünmekle birlikte günün sonunda bir gayret göstermeniz lazım. Mesela benim oğlum işte L G S'ye girdi bu sene.
Hep yeni kuşakla ilgili konuşmalarımızdaki oğlumla ilgili mesela bunu söylemeye çalışıyorum. Olmak zorunda değil, istediğin gibi olmak zorunda değil. Mesele gayret etmek, mesele çaba göstermek, çalışmak. Ha olur, olmaz, istediğin gibi olur, istediğin gibi olmaz ama günün sonunda o başlamak, yola çıkmak bence işin sihirli tarafı. Dolayısıyla hani aklıma bu anlamda hani geldiği zaman deselerdi ki bana o dönemde işte on sekiz yaşındayım, on yedi yaşındayım, ambar memuruyum. otuz sene burada bu şekilde Volkan Bey'le, Üstad Ozan Hocam'la birlikte sohbet edeceksiniz. Bu imkanların olacak. Hadi oradan derdim yani.
Estağfurullah.
Ee, öyle yani. Şimdi hakikaten zorluk yaşamadan bakıyorsunuz mesela başarılı insanlar. Hayatta hep böyle şeyler var ya, böyle küçük ayrı nüanslar var yani.
Nüanslar.
Kırılma noktaları var. Yani o değişik değişik o kırılma noktalarında verdiğiniz efektler, tepkiler size aslında ne, ne, nereye gittiğinizi, ne, ne istediğinizi gösteriyor.
Başarıyı o kadar konuştuk. Sizin için başarı nedir?
Yolculuk başarı üstad.
Bu kadar kısa mı?
Bu kadar kısa. Başarı bir yolculuk. Yolculuğu ne kadar devam ettirmek istiyorsanız, nereye kadar devam ettirmek istiyorsanız, bazen nerede mola vermek istiyorsanız, bazen de kimle, nasıl ve ne şekilde yolculuk etmek istiyorsanız o yolculuğun adı bence. Yolculuğun sonu da herkese hakkını helal et diye sordukları zaman helal olsun dedirtebilmek. Bence yolculuğun en güzel, başarının en güzel bu yolculuğun sonunda bence o.
Aslında evet, yani çok keyifli bir başarı tanımlaması ama şimdi hani biz sizleri tanıyoruz. Sizler uzun zaman yurt dışında da kaldınız. Bunlardan bir tanesi Rusya bakıldığı zaman. Şimdi perakende sektöründe çok duayen birisiniz. Sektör açısından da baktığımız zaman ama şimdi ben de bizler de yani öğrencilerimize diyoruz ki bir yurt dışını bir gör. Yurt dışı çünkü size çeşitli kazanımlar getirir diyoruz. Sizler de yurt dışında birçok yıl, on üç yıl zannedersem çalıştınız. Rusya pazarında kalmanız size ne kazanımlar kazandırdı? Bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii tabii hocam. Şimdi aslında benim hayatımda kırılma noktalarından biridir. Rusya'ya gitme ve Rusya'da çalışma kararını vermem. Ben doksan dokuzun sonları itibariyle işte iki binde Çalık Holding'de başlamaya, çalışmaya başladım. Bu arada tabii süreç demin bahsettiğim gibi o un fabrikasında çalıştığım süreçte başlarken aslında işimiz biraz mali işler tarafına döndü. Ben iki bin beş yılına kadar aslında muhasebe ve finansman üzerine mali işler çatısı altında faaliyette bulunan ve bu departmanların içinde görev yaparak geldim. doksan dokuzda İstanbul'a işte iki binde İstanbul'a geldiğimde Çalık Holding'de başladım. Askerliğime kadar Çalık Holding'de yaklaşık bir üç buçuk seneye yakın bir çalıştım. Mali İşler Departmanı'nda çalıştım. O zaman tekstil, Çalık Holding çok büyük bir bünyesinde sektörel anlamda yelpazesi çok geniş bir açılımı var. Ben tekstil tarafındaydım. Gap Güneydoğu Tekstil'de. O süreç işte iki bin üç gibi askerlik dönemim falan geldi. E, ayrıldım. Tekrar hatta başlama sürecim olurken de böyle bir fırsat ortaya çıktı. Ve e, belki de hayatımdaki en güzel kararlardan birini verdim. Bazen hani konfor alanınızdan çıkmanız gerekiyor. Bu anlamda ülke değişikliği olabiliyor, şehir değişikliği olabiliyor, belki ortam değişikliği olabiliyor. Belki de bir sürü çevrenin, insanın değiştiği bir ortam gerçekleştirebiliyor. Bu anlamda Rusya, mesela ben Rusya'ya gittim. Akabinde işte orada da Erol Holding bünyesindeki Konis şirketiyle gittim.
Gerçekten e, Türkiye'nin en önde gelen perakende markalarından ve bence Türkiye'den çıkmış en büyük perakende markası olarak, ilk ve en büyük perakende markası olarak hala görüyorum. Bu anlamdaki o kondisyonlarını, o ülkedeki gerçekten insan kalifikasyonunu da ilk defa yurt dışına götüren firmalardan bir tanesi. Bu anlamda ben de o şanslı yolculuğu yaşayan çalışanlardan bir tanesiyim. Bu anlamda çok değerliydi benim için. Ben ne öğrendim? Ben ilk önce global, bir, aslında bir dünya vatandaşı oldum. Türkiye'de, Isparta'da büyümüş, yetişmiş, dünyaya ve iş süreçlerine, o anlamda bakış tarzını, bakış açısını kendi çevresindeki değişkenlerle ve etkileyicilerle belirlemiş olarak oraya gittiğiniz zaman tabii bambaşka bir süreçle karşılaşıyorsunuz. Çok büyük, en büyük şansım da şuydu. Rusya'da bir değişim sürecindeydi. Yani iki binli yılların başından sonra yeni dünya düzenini, bu yeni teknoloji ve bu özellikle jenerasyonları o hep konuşuyoruz bildiğiniz üzere. Bu değişiklikler sürecinde ben bu değişiklikleri canlı olarak yaşayanlar, canlı olarak gözlemleyenlerden biriydim. Bu anlamda bu dinamiklerde de hakikaten o başarı hikayesinde o hikayenin rol alan bir aktörlerinden biri oldum. Bu anlamda bana belki de verdiği en önemli şey gerçekten dünya vatandaşı olmak. Başka bir gözle, başka bir algıyla bakmaya başlıyorsunuz dünyaya. Din, dil, ırk, renk, bunlardan bağımsız insani değerleri, kültürel değerleri, dünyevi yani dünya üzerindeki gerçekten kaynakları, bu anlamda bu iletişimi, iletişim dilini ve her şeyden önce global olarak düşünmeyi bence hani yurt dışında yerleşik bir sürece geçtiğiniz zaman daha iyi konumlandırabiliyorsun. Yani sıkıntıları yok değil mi? Çok tabii sıkıntılar ama
Muhakkak.
Ama
e, bu sizin biraz da vereceğiniz o adaptasyon sürecindeki tepkilerinizle de alakalı.
Doğru, doğru. Peki şimdi aslında soracağım soruyu bir şekilde özetlediniz ama hayatınızdaki kırıl-, herkesin bir hayatında kırılma noktası vardır. Belki sizin Rusya'ydı.
Evet.
Yani şöyle sormak gerekirse kırılma noktası neresiydi ve size ne kazandırdı?
Aslında üstad şöyle, kırılma noktası benim hayatımda ilk böyle baktığım zaman belki zaruriyetten belki mecburiyetten ama eğitim hayatıma başlarken çalışmaya başlamamdı. Çünkü hayatta tabii ki hani gönül ister ki bunu yaşayan bir sürü gerçekten işinde çok iyi insanlar var. Çok iyi eğitim almış, iyi eğitim görmüş. Çok kıymetli. Ama o mektepli ve alaylı iki başlığı birbiriyle bütünleştirerek onu yaşamak bence çok daha başka bir tecrübe. Bence ilk kırılma noktam üniversite hayatıma devam ederken, eğitime devam ederken hem de çalışmam oldu. İkinci kırılma noktam da dediğim gibi hani Rusya gidişimi diyebilirim. O karar vermemdi.
Sertan Bey, hepimizin hayatında belirli keşke dediklerimiz oluyor. Yani keşke şunu da yapsaydım, keşke bunu da yapsaydım. Peki sizin böyle bir şey var mı? Keşkeleriniz var mı?
Ya hocam çok keşkelerim yok aslında ama mesela Rusya'dan sonra veya Rusya'dayken bu anlamda son noktayı belki Amerika'ya giderek orada da böyle bir tecrübe noktasında bunu yapabilirdim yani. O zaman imkanlarım da vardı. Bir kere şeydim yani, bekardım mesela. O onun verdiği tabii özgürlük de çok yani.
Ama biliyorsunuz eşiniz izleyecek bu videoyu.
Evet evet biliyorum canım. Ama ben büyük risklerden çıktım. Rusya'dan geliyorum. Amerika falan korkutmaz bizi yani. <laughs> Dolayısıyla belki hani iş hayatımla ilgili, profesyonel iş hayatımla ilgili veya kendi işimi yapmakla ilgili o deneyimi, macera demeyeyim de o deneyimi de belki olsaydı hiç de kötü olmaz. Yani belki keşkem o olabilir yani.
Şey değil, ne derler, yaşınız var, İstediğinizi yapabilirsiniz aslında.
Var var.
Gençliğim var.
Var var.
Gençliğimiz var.
Evet.
Peki biraz gelecekten bahsedelim. Gelecekle ilgili planlarınızdan bahsedelim. Bundan sonra ne planlıyorsunuz?
Çok basit bir şey söyleyeceğim usta sana. Eşimi alıp böyle deniz kıyısına gidip bununla emekli olmak istiyorum. Şeyi bekliyorum. Neydi ya?
E Y T.
<laughs> E Y T'yi bekliyorum.
<laughs> E Y T. <laughs>
Ee, tabii işin esprisi bir tarafa. Hani keşkeyle de biraz birleştireyim bunu. Hayatımın hep süreçlerini bir spor fiili olarak spor yaparım. Yani profesyonel anlamda da yaptığım şeyler oldu. Hem de bir gerçekten iyi bir izleyici olarak hep devam etti. Ama hobilerim noktasında mesela böyle bir zaafımın olduğunu sonradan keşfettim. Ya da hobiler biraz daha böyle maddi kaynaklı hobiler olabiliyor. Temelinde bu hobileri biraz daha çeşitlendirebilirdim. Bunu şu açıdan söylüyorum. Hani iki soruyu da birleştirmek adına keşkelerimden biri belki. Demin sorduğunuz için hocam bunu ekleyebilirim. Biraz daha o tarafta mesela daha böyle şey olabilir ama sanat, müzik ruhlarıyla çok böyle ne yazık ki öyle bir şeyim olmadı hiç. Yani böyle bir kaynağı kendimde keşfi yapamadım.
Ya çünkü bir şeylere sıfırdan başlayınca öncelikler hep farklı oluyor. Hani o önce bir yere tırmanmak lazım.
Evet, evet.
Hep böyle ikinci plana atıyorsun çünkü öncelikler farklı. Anca tırman, tırmandıktan sonra bir şeylere sahip oluyorsun. O zamanı buluyorsun. Bu sefer de diyorsun ki ya keşke buna da bir yandan zaman ayırsaydım demeye başlıyor insan.
Evet.
Bu aslında konuştuğumuz her başarılı kişinin yaşadığı sıkıntılardan bir tanesi. Öncelik farklı.
Evet. Çok güzel bir şey söyledin Üstad. Mesela çok çok hoşuma giden bir söz var. Olgunluk diyor, daha önce altını çizdiğin şeyleri şimdi üstünü çizmek. Şimdi hakikaten öyle bir şey.
Oo, çok iyi.
Yani bunu kendimde çok ben sorguladım. Hani teknik anlamda da sorguladım. Hakikaten eskiden çok altını çizerek benim için önem arz eden şeyleri biraz hayatın ilerleyen süreçlerinde önceliklerle, aileyle, yaşla, olgunlukla, tecrübeyle öyle altını çizilecek şeyler olmadığını görüyorsun. O zaman da üstünü çizmeye başlıyorsun yani. Çok kıymetli bence bu. Bu anlamda hani bu taraftan baktığımızda da hayatımızda keşkelerle çok fazla hani dönüp bakmaktan ziyade hani bu demin de bahsettiğin olgunluk noktasında daha önce altını çizdiğimiz şeylerin şimdi üstünü çiziyor olmamız, o geçiş süreçlerimizi, yaşadıklarımızı, tecrübelerimizi, birikimlerimizi ne kadar değerli kıldığıyla çok bütünlük arz eden bir duruma getiriyor. Ama hakikaten hayatta yaşadıklarınızla, tecrübelerinizle, bu anlamda paylaştıklarınızla sizin marka olmak hep konuşuyoruz ya hocam mesela. Aslında oraya da bağlamak çok bence keyifli olur. Marka olmak hakikaten bir odada siz çıktıktan sonra sizin hakkınızda konuşulanlar gibi bir şey yani. Bu kişisel markalıkta, kişisel marka olmakta bu yolculuğun aslında bir süreci. Bir de her marka zengin olmalı, her marka her şeyi bilmeli, her marka çok kültürlü, her marka çok eğitimli olmak gibi. Her markanın kendi bir özü var ve bu özünde paylaştığı kıymetler, değerler bütünü var. Bu çok önemli. Şurada domates eken Ali amcanın bile o anlamda gerçekten bir marka olabildiğini, o marka olduğunu, onun o marka adına neler verdiğini, çevresini nasıl etkilediğini, onu görmek, ona görebilmek de çok büyük meziyet. Bu taraftan baktığımız zaman da belki de hani gerçekten iyi bir kişisel marka, iyi bir insan olabilmek, bunu birleştirerek bu keşkelerden arınarak devam edeceğimiz hayatta daha değerli.
Ben hocam artık yavaş yavaş sona geliyoruz. Biraz da geleceği merak edelim. Gelecekle ilgili planlarınızı öğrenmek isteriz. Planlarınız var mı?
Muhakkak var tabii de. Yani şimdi bizim...
Evet evet var var yani eşimle böyle bir sahil kasabasına yerleşip emekliliği hayal ediyorum hocam. E Y T'de çıkıyorsun biri, bekliyorum onu sabırsızlıkla. İşin şakası bir tarafa. Tabii bu anlamda baktığımız zaman otuz yılı geçen bir otuz yıla yaklaşan daha doğrusu bir çalışma hayatımız var. Yani ne kadar daha profesyonel olarak devam ederiz, ne kadar daha süreçlerde bu kadar faal ve aktif olabiliriz bilmiyorum ama diğer bildiğim şey çalışarak geçen bir süreçte hani bu keşkelerle demin de bağlamıştık ama mesela hobi anlamında da mesela kendimle ilgili eksiklerim olduğunu düşünüyorum. Hep böyle sporun içinde hem profesyonel anlamda hem iz-, iyi bir izleyici olarak kaldım ama yaş ilerleyince mesela ondan da yalnızca izleyici tarafında kalıyorsun. Yani keşkelere mesela bu eklenebilir bu anlamda. Hani daha iyi, daha aktif hobiler katılabilirdi. Belki biraz daha daha çok insana dokunduğumuz, insanlara gerçekten bildiğimiz her neyse ne kadarsa paylaşabildiğimiz, onların da bunlardan faydalanarak bu tecrübelerden gerçekten bir şekilde, herkes için söylüyorum bunu, hayata ve insana dair etkilerini, tepkilerini ortaya koyduğu küçük dokunuşlarla böyle bir hayatı bundan sonra da daha çok böyle hani ne derler harada gürede dediğimiz bir hayattan çıkıp biraz böyle kendi içinde yavaş ama kendi içinde daha anlamlı, daha katkı, daha değer yaratan ve bir noktada devam ettirmek gibi bir hayalim var. Ama en büyük sürecim ben mutlu bir insan olarak geldim, mutlu bir insan olarak gitmek istiyorum. Zaten hani demin de söyledik ya, bence en büyük başarı hikayesi musalla taşında sizinle ilgili sordukları zaman aa, helal olsun <laughs> dedirttirebiliyorsanız bence en büyük başarı hikayesi sonunda bu. Ondan ötesi de yok zaten.
Doğru. Ya gerçekten sohbet o kadar keyifli ki. İzleyicilerimiz için bilmiyorum hani onlar, onlar da keyif alır ama son olarak özellikle bizi izleyen e, seyircilerimize, özellikle Z kuşağına bu kadar perakende geçmişiniz söz konusu. Sektörün önemli duayenleri içerisindesiniz. Gençlere kariyerle ilgili tavsiyeleriniz ne olur?
Hocam valla estağfurullah, ben hani nacizane kabul ederlerse vermekten ziyade tavsiye almak isterim <laughs> özellikle bu kuşaktan. Gerçekten bu anlamda bizim onlardan çok öğreneceğimiz şey var. Yani hayata bakışla ilgili öğreneceğimiz şeyler var. Algı itibariyle, algı yönetimi itibariyle, süreçlerin yönetilmesi, ilişkilerin yönetilmesiyle ilgili bu gelişen ve değişen dünyada bu anlamda onlara en verebileceğimiz en büyük tavsiye belki de evrensel bir tavsiye. Hiç kimsenin oturarak, hiç kimsenin herhangi bir emek ve çaba sarf etmeden bir yere gelebileceği noktasında ben bugüne kadar bir şey tecrübe etmedim. Bunlar olabiliyor tabii, hani daha zengin olabilirsiniz, daha zeki olabilirsiniz, daha akıllı olabilirsiniz. Ama işin sihirli tarafı çalışmak, emek vermek, emek harcamak, çaba sarf etmek. En azından benim hayatımla ilgili gözlemlediğim, bu gözlemlerden edindiğim tecrübe, gözlemlerimden yaşadığım tecrübe hep bu noktada olmuştu. Siz de basketbolun çok çok içinde olduğunuz için Magic Johnson'ın bir, yanlış hatırlamıyorsam Magic Johnson'ın güzel bir şeyi var, böyle anekdot olarak anlatabilirim onu. Diyor, yetenekleriniz sizi normal insanların üzerine taşır. Ama çalışmalarınız ve emekleriniz yeteneklerinizin de üzerine çalışır. Hayatta zengin olabilirsiniz, paranız olabilir, torpilli olabilirsiniz, şanslı olabilirsiniz. Ama ne olursanız olun, bence çalışanların ve iyilerin kazandığı hep bir maç skoru var hayatta. Bu bugün belki ilk yarı gibi görünen bir maçta ilk yarının sonucu kazanamamış gibi gözüküyorsunuz ama maçın sonucu hep iyilerin ve çalışkanların, emek harcayanların kazandığı bir maç oluyor.
Çok güzel bir çıkarım aslında.
Vallahi güzel bir çıkarım, güzel bir programdı.
Ayağınıza sağlık. Bizi kırmadınız, geldiniz,
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
programımıza katıldınız.
Bir de üstad bir şey daha ekleyeyim. Bu, bu da çok güzel. Mevlana'ya sormuşlar. İlim bilirsin, irfan bilirsin. Hocam hani bilmediğim bir şey yok mu? Demiş ki bir, bir şey daha bilirim, haddimi bilirim. Bu kuşaklara ben özellikle haddim bilerek tavsiyeye ancak bu kadar verebiliyorum.
Peki, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Peki, teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Çok keyifliydi. Sizin emeğinize sağlık.
Aynı şekilde.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili dostlar, Hasan Usta Kebap'ta bir programın daha sonuna geldik. Programımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.
Hoşça kalın.